Evet, hepinizin neşesi bol olsun. Muhakkak ki güzel günleriniz ardında kalmasın. Sevin, sevilin, sevilin ki birbirinizi sevin ki tekrar evlenin, mutluluklar olsun, düğün salonları da dolsun taşsın diyoruz efendim. Efendim burada gerçekten bugün özel bir misafirimiz var. Ona da hoş geldin demek istiyorum. Yan komşum Gökhan'dan Seval. Hanım da burada. Merhaba abiye. Ayağını indir. Evet, bu sıra kalmazsanız, bu sıra kalmazsanız ben e, bu, bu, bu şarkımı da e, gelinle damadı dansa davet ettikten sonra Gökhan'la Seval'e e, hitap etmek istiyorum. Sıradaki şarkı komşum Gökhan'a gitsin, gitsin. Ona hitaben söylüyorum. Yaşar İpek'ten bir alode geliyor. Yarcan ses ver. Bir gönlüm var, bir gönlüm var, akıllanmaz. Aşk ile doğmayınca durmaz. Sen çiçeksin, çok güzelsin. Boynumda boşluğum var dolmaz. Sevdan başımın çileli tacı, hasretin ömrümün kara bahtı. Gel diyemem, git diyemem. Bu, ki, bu kimin hakkı? Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir an öte gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz taş kalbim. Hep beraber diyelim mi? Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir an öte gelmezsem gençliğim solsun. Bu inadın ben ölmeden son bulsun. Aşktan anlamaz taş kalbim. Taş kalplilere gitsin. Kim taş kalpliyse onlara gitsin. Allah sevenleri ayırmasın diyoruz. Evet, gelinle damat niye oturuyorlar hala? Hala anlamış değilim. Nedir bu üşengeçlik? Evet, bizimkiler hala oturuyor. Evet, ne duruyoruz? Oturmaya mı geldik buraya efendim? Lütfen, lütfen, lütfen. Haydi oyun havalarına geçelim. Sabunu koydum, leğene diyorum.
Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele, ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Bir o yana o yana, hiç de bakayım bu yana, almış seni yanına, dön o yana o yana. Sabunu koydum legene, gör başıma ne gele, ben gönlümü kaptırdım kadir kıymet bilene. Tey o yana o yana, hiç de bakmıyor bu yana, almış seni yanına, dön bu yana bu yana. Alkış alkış. Abi garson geçiyor, dikkat et, dikkat et. Sabunu koydum legene, bak başıma ne gele, ben canımı veririm kadir kıymet bilene. Tey o yana o yana, hiç de bakmıyor bu yana, almış yeri yanına, dön bu yana bu yana. Sabunu koydum legene, ben başıma ne gele, ben gönlümü kaptırdım kadir kıymet bilene. Tey o yana o yana, hiç de bakmıyor bu yana, almış yeri yanına, dön bu yana bu yana, hep beraber. Evet, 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 Ankara diyoruz, Ankara diyoruz, İç Anadolu diyoruz, Anadolu. Evet kızlar, Kırşehir'in gülleri biter biter mi diyoruz? Çökelim, çökelim, çök, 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 çök. Biter de biter Kırşehir'in gülleri biter, biter. Efendim. Çakayıp da dalında bülbülleri öter, kalkıyoruz. Aman aman sebep aman, ben yandım aman aman. Yine düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatım kurusun, bakarım güzellere, bakarım güzellere. Hayda haccan yukarıdan geliyor yakardan, acanım geliyor buhardan. Ay la ley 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 ts, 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 ley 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 Hacerim ley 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 ley. Oy bahçenize ben giremedim, köpekten oy oy, köpekten oy, köpekten oy oy, köpekten oy. Ey bahçenizden karpuz yiyemedim, köpekten oy oy, köpekten oy, köpekten oy oy, köpekten oy. Eşiğin önüne geldim çıkamadım, köpekten oy oy, köpekten oy, köpekten oy oy, köpekten oy.
Bahçenize ben giremedim. Eşekten oy oy, eşekten oy. Abi geçin yerinize. Eşekten oy oy, eşekten oy. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lütfen düğün sakinleri fazla azmayalım. Lay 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 lay. Oy bahçenize ben gelemedim. Kuzudan oy oy, kuzudan oy. Arkadaşım biraz kenarda kayar mısın? Bak bayanlar var orada. Alo, alo, alo. Kime diyorum ben? Alo, alo, kime diyorum ben? Alo, alo, kime diyorum ben? Alo, alo, kime diyorum ben? Tamam siz şey yapın. Gökhan Bey, Gökhan Bey ilgilenin lütfen. Seval Hanım, Seval Hanım.
Hanımefendi rahatsız oluyor.
Lan, bir dakika lan.
Rahatsız oluyor canım.
Ne oluyor? İndir lan. Bir dakika lan. Bir dakika lan. Bir dakika lan. Lan bir dakika diyeyim. Bir dakika diyeyim. Bir dakika diyeyim. O benim komşum. O benim komşum. Arkadaşlar bir dakika diyeyim.
Sana. Artistlik yapma lan.